Podcast nedir ne değildir ben bilmiyorum. Ee, bilmiyorum derken hiç bilmiyordum. Şimdi birazcık sayende öğrenmiş oldum. Daha da öğrenmek için de bugün seninle e, güzel bir yirmi dakika yapacağız diye düşünüyorum. Konuğum da Podnetdijital diye aslında söyledik. Ama Sefa konuğum ismi. Ee, birazdan zaten kendisini tanıtacak. Ee, ayrıca senin Teknolog blog neydi? Öbür, öbür e, Instagram adresi neydi?
Tek
Tekno?
Teknolog Baba.
Heh, Teknolog Baba ayrıca.
Teknolog Baba.
Tamam, Teknolog Baba var ayrıca bir de. Ee, ama tabii ki şu anda biz Podnet'ten, e, podcast'ten bahsedeceğimiz için direkt onun üzerinden e, e, bağlanmış olduk.
Hı hı.
E, bugün iki tane soru sordum konuyla ilgili. Zaten hep benim özelliğim öyle. Konudan önce sorular soruyorum. E, ve enteresan tabii. Şimdi podcast'i ben çok içinde olmadığım için hani insanlar da herhalde değildir diye düşünerek sordum soruyu. Fakat yüzde kırk yedisi podcast dinliyormuş. Yani neredeyse yüzde ellisi podcast dinliyormuş. Çok bana göre iyi yani. Bayağı iyi hatta. Yani iki kişiden biri podcast dinliyor artık.
Tabii ki.
Ve de sonradan başka bir şey tabii merak ettim. Podcast yapmak isteyen var mı? Hani şimdi podcast dinliyorlar da yapmak isteyen var mı? Şimdi YouTube yapmak isteyen YouTube'u biliyor az buçuk. Fakat podcast başka bir dünya olduğu için yapmak isteyenleri sordum. yüzde on sekiz, yüzde yirmi. O da fena değil. E, bayağı yani hani ilgilenen, bir de üstüne bunu da yapmak isteyenler var. E şimdi nasıl yapılıyor? Ne, ne yapmak lazım? Onlardan biraz bahsedeceğiz.
Bilmiyorum.
Hiç bilmeyenler için tabii süper. Yani ben şimdi şöyle bak, ben hiç bilmiyorum. <laughs> Sen bana anlattığın zaman zaten hani izleyenler de az da olsa öğrenmiş olurlar diye umuyoruz. Ee, burada zaten önemli olan konuklarımın gelmesi, bana bir şeyler anlatması. Sizin sayenizde de hem ben öğreniyorum hem de izleyenler öğrenmiş oluyor. O yüzden de e, geldiğin için öncelikle teşekkür ederim. Ee, evet Sefa, ben giriş yaptım. Hikayeyi biliyorsun zaten. Sen e, elinde yirmi dakikan var. Onu dilediğince istersen e, fıkra anlat. <laughs> İstersen podcast anlat.
Hiç bilmiyorum.
Ne anlatmak istiyorsan yani sana kalmış.
Bil bildiğimizden başlayalım.
Tamam, podcast anlatacaksın. Ee, bir de böyle çok e, süper bir, benim çok ünlü olan bir tane hani şeyim var.
Evet.
Onu yirmi dakikaya kuruyorum.
<unintelligible>
He, o yirmi dakika artık ondan sonra senin oluyor. Efendim yirmi dakikanız var mı? yirmi dakikayı başlatmadan önce bir sorun var mı?
Yo, hiç aklıma bir şey gelmedi. <chuckles>
<laughs> Tamam, zaten ben de araya girer, zaten bir şey olursa ben de girerim.
Hâlihazırda sorunlar
Araya sorarım. Ee, oradan da zaten devam ederiz.
<unintelligible>
Efendim yirmi dakikanız çalışırsa, ki çalıştı, yirmi dakikanız teker teker düşmeye başladı.
Başlayalım.
Buyurunuz. Sizdeyiz.
Öncelikle kendimden, eee, başlayayım, kendimi tanıtayım. Eee, ismim Sefa.
Hı.
Eee, senin de bahsettiğin gibi Teknolog Baba olarak bir internet, eee, maceram var. Bunun öncesinde farklı çeşitli bloglar ve, eee, internet siteleri de tasarlayıp onların paylaşımlarında da bulunmuştum.
Hı hı. Süper.
Bu, ııı, mecraya girdim. Eee, aslında kızım doğduktan sonra baba kimliğini aldım için, yani bir baba olduğum için direkt teknolojiyle alakalı olarak Teknolog Baba üzerinden devam ediyorum.
Okey.
Eee İçerik olarak ilk önce YouTube'a içerik hazırlıyordum.
Hı hı.
Sonrasında YouTube'da yaptığım bir program, dedi bu programı podcast olarak yayınlayayım. Uzun zamandır podcast çekmeyi düşünüyordum zaten. Belli araştırmalarım da vardı.
Hı hı. Hı hı.
Zaten altyapıyı da ona göre hazırlamıştık.
Hı hı.
Farklı bir e, şeyde, e, internet üzerinden yapıyordum. Spreaker üzerinden yapıyordum. Anchor'a girmemişim hiç.
Hı hı.
Spreaker'dan yapıyordum. O da bizim yaptığımız sistem gibi.
Hı hı.
Bizim yaptığımız sistemi de şimdi anlatacağım.
Hı hı.
Ona geldiğim zaman da birebir aynı ama bunu direkt biz sağlıyoruz. Yani özellikle öncelikle tanıdıklarımıza başladık sağlamaya.
Tamam.
Şimdi podcast olarak podcast'in ne olduğundan bahsedeyim.
Başla. Evet.
Podcast, e, modern radyo programları gibi karşınıza çıkan seri halinde yayınlanmış ses dosyalarına deniyor. Yani kayıt edilmiş ses dosyalarını daha sonrasında dinleyebilme özelliği oluyor.
Hı. Süper.
E, bu da sürekli bir dinleyici kitlesine sahip anlamına geliyor.
Yani Yani sonuçta istediğim zaman aynı şeyi tekrardan da dinleyebiliyorum. Güzelliği bu değil mi?
Aynen ve yeni bölümlerinde, eski bölümlerinde.
Radyo, kontrol edilebilir radyo.
Aynen öyle.
Tamam, süper.
E, teknolojik bir terim olarak da podcast'in kelime anlamına bakacak olursak, e, canlı yayın dediğimiz broadcast ve pod, e, ikilisinden biri şimdi.
Hı hı.
Bu pod'u ilk ne zaman duyduk biz? Steve Jobs'ın ilk iPod'u tanıttığında.
Tamam.
iPod'lara özel olarak tasarlanmıştı aslında bu podcast. İlk Apple cihazlarında sunuluyordu. E, Apple iki bin birde bu ilk iPod'u çıkarttığında podcast macerası bu şekilde başladı Amerika'da. E, yaklaşık yirmi yıl, yirmi yıla yakın oldu.
Okay.
İşte on dokuz yirmi yıl olacak. E, bu podcast'in amacı daha sonrasında geliştirilebildi tabii ki. Bunda, e, ilk olarak, e, Spotify ve çeşitli mecralarda, Google Podcast gibi mecralarda işin içine girince podcast macerası ba-, bayağı bir büyüdü. Yani en azından yurt dışında ona bakacak olursak. Türkiye'de de bu iki üç yıldır, hatta son bir yıldır bayağı bir revaçta.
Evet.
Bunun eğitimleri var, atölyeleri var. Bunu yapan firmalar var, bunu yapan insan, insanlar var.
Hı hı.
Birkaç kişinin de tanıdığım var. İçlerinden tanıdıklarım da var.
Hı.
Ee, biz ise ne yapıyoruz? Biz, e, ilk başta bahsettiğim gibi Spreaker gibi bir, Anchor gibi bir hizmeti biz, e, Podnetdijital olarak sunuyoruz.
Hı hı.
Bunda insanlar ses kayıtlarını alıyorlar. Direkt olarak bize gönderdikleri zaman mail üzerinden ya da şeyden, e, podnetdijital nokta com'dan oradan direkt bize R S S linkini oluşturmak için bize geliyor.
Hı hı.
Biz de bu R S S yani besleme linkini oluşturuyoruz. Bu link olmadan herhangi bir
Dur, oraya girme. Dur, dur, onu anlatacağız. O güzel. Orası çok güzel zaten. Orayı anlatacağız ama önce podcast'i oturtturalım. Bir podcast yayını yalnızca ses dosyasından mı oluşuyor?
Tamam. Ses ve video da oluyor.
Tamam.
Bu son dönemde video özelliği de geldi.
Şimdi benim Peki, mesela diyelim ben ses veya videom var benim. Evde kendi kendime çektim.
Hı hı.
Bu sesi çekerken bunun W A V olması, M P üç olması vesaire, hani bu uzantısının bir şey olması özelliği gerekli mi? Yoksa ne olursa olsun mu?
Yani ses dosyası temel olarak W A V ve M P üç olarak dediğim gibi oluyor.
Aha.
Bu formatlarda olduğu sürece sıkıntı olmuyor zaten.
Tamam. Bunu çektik.
Bunların Hı hı.
Çektikten sonra da, eee, kendi kendimize podcast'imizi bir yere koyabiliyor muyuz? Kendi, ben şimdi bilmeyen bir Ayşe'yim, Mehmet'im, Ali'yim. Yaptım evde mecramı, konuştum. Sonra onu bir yere kendi kendime koyabiliyor muyum normalde?
Normalde YouTube'a direkt yükleyebiliyorsunuz.
YouTube'a yükleyemiyorum ben.
Bir video gibisinden yükleyebiliyorsunuz. Ama bunu Sto-, e, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast gibi hizmetleri sağlayamıyorsunuz.
Güzel.
Çünkü onlar için bir dediğim, ilk başta dediğim gibi R S S linki oluşturulması gerekiyor.
Şimdi, tamam. O zaman ben kendi kendime aslında ses dosyasını yalnızca YouTube gibi bir yerde sunabiliyorum. Doğru mu? Su Tamam.
Aynen.
Demek ki buralara, o dediğin yerlerde çıkabilmek için belli bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ve ben de çok bilmeyen bir insanım. Ne yapmam gerektiğini de şimdi işte senin sayende bulmuş olacağız. Ki benim, onu da bil-, hemen söyleyelim. E, yirmi dakikalarımın hepsi şu anda sizin sayenizde, sizin sisteminiz sayesinde hem Spotify'da hem de, e, neredeydi?
Apple Podcast'ta, iTunes'ta aynen.
Apple'da. İkisinde, i-, evet, iTunes'ta da bulunabiliyor. EnBaba diye aradığında çıkıyor. Ben aradım, bulunuyor. Çok heyecanlı. <laughs> Tamam. Şimdi o zaman X bir kişi kendi şeyini, yayını yapıp sana gönderdiği zaman, senin şu anda uyguladığın sisteme gönderdiği zaman sen de benimki gibi bütün her yerde bunları yayınlayabileceksin. Doğru mu anladım?
Aynen öyle.
Tamam, süper. Evet, devam.
Şimdi ilk başta yayıncıların kişisel bilgileri asla bize saklanmıyor.
Okey.
Zaten, e, bir form var. podnetdijital nokta com üzerinde podcast ekle bölümündeki, e, linke tıkladıklarında podcast, e, formu gönderiyorlar. Bu formda ne var? Başlık var, kategori var.
Aha.
Bunun için, e, Spotify ve Apple Podcast'te yayınlanması için bir logo yapması gerekiyor insanların ya da yayın, yayıncıların. Bu logoyu bin dört yüze bin dört yüz formatında, yani boyutlarında P N G, JPEG formatları fark etmiyor. Onda gönderdikleri zaman aynı, e, formun içinde ses kayıtlarıyla beraber bu bize geliyor. Biz sonra bunu yanlışsa ya da tam boyutları uygun değilse zaten bunu sağlayıcılar desteklemiyor.
Aha.
Diyor ki bunu bin dört yüz, bin dört yüze bin dört yüz boyutunda ayarla. Şöyle şöyle hatalar var.
Aha.
Bunları düzelt. Ondan sonra getir bize diyor. Bu hataları da biz düzeltiyoruz kendi içimizde.
Aha.
Ondan sonra bu, e, kendi sistemimize hem logoları hem de ses kayıtlarını yüklüyoruz.
Okey.
Her bölümün farklı logosu olabilir. O problem olmaz. Her bölüm zaten ayrı ayrı geliyor. O da problem olmuyor.
Aha.
Sınırsız bir şekilde istedikleri bölüm istedikleri kadar yayınlayabiliyorlar. Saati olmaksızın. Saat sınırı olmaksızın.
Sü- Süper. O zaman şimdi şöyle bir şey diyoruz. Siz eğer podcast'inizi, e, bu plot-, platformlarda yayınlamak istiyorsanız öncelikle ses dosyanızı oluşturuyorsunuz ve onu da senin, e, sitene gönderiyor.
Aynen.
Değil mi?
Aynen. Podnetdijital nokta com'a yüklüyorlar.
Podnet dijital nokta com'a.
Podnet podcast ekle bölümünde.
Dur onu da yazalım.
Aynen.
Podnet Dijital.
Evet.
Ee, dur yazdım. Podnet, doğru mu yazdım? Podnet dijital nokta com'a yükleyebiliyorlar değil mi?
Evet. Hı hı.
Doğru mu? Süper.
Aynen öyle.
Şimdi bunu yükledikleri zaman da e, bunları diğer platformlara yükleyebiliyorsun.
Aynen.
Değil mi?
İlk başta evet, bunun için de ilk başta biraz, e, zaman gerekiyor. Kısaca ondan bahsedeyim, nasıl yüklüyoruz gibisinden.
Aha.
Şimdi podcast'ı nasıl oluşturuyoruz?
Okey.
Aslında ona gireyim. Ondan direkt ona bağlanacak zaten. Podcast yayınlarımız, e, tamamen ses kaydıyla ilerleyen iki, ilk bir süreçte, e, ihtiyacımız olacak olan şey mikrofon.
Tamam.
Bendeki mikrofonu göstereyim.
Evet.
Çok basit bir mikrofon. Şöyle bir yaka mikrofonu. Bunu kulaklık telefonla kayıt alıyorum ben.
Aha.
Hiç, e, şey yapmadan en basit ücretsiz, yani çok cüzi bir miktarda ve hiç bütçe çok abartı olmadan ilk başta bununla başlayabiliyoruz.
Tamam.
Sonra, e, ikinci seçenek ise bu mikrofonlar sayesinde sesimiz daha temiz, cızırtısız ve güçlü bir şekilde kaydedilmesini sağlıyor. Ö-, etrafta bir yankı olmaması gerekiyor.
Okey.
Ses yalıtımı için güzel bir oda ya da kalabalık bir ortamda ama eşyalarla olarak, olarak bir kalabalık bir ortamda olması gerekiyor.
Hı hı.
Yankıyı azaltmak açısından.
Doğru.
Şimdi en basit örneklerden biri değil mi? Telefon. Telefon ses kaydedicisinden bütün, e, ses kayıtlarınızı alabiliyorsunuz zaten.
Evet.
En basitlerinden biri bu.
Tamam.
E, diğer bir yöntem de bilgisayarınız üzerinden kayıt alabiliyorsunuz. Bazı mikrofonlar, yani bu jack girişi olmayan mikrofonlar, U S B bağlantılı mikrofonlar bilgisayarlar üzerinden kayıt almak için gerekli olanlar.
Tamam. Evet.
Onun için de bütçeni, bütçenizi biraz aşarsanız daha orta seviye mikrofonları bilgisayar üzerinden direkt bağlayıp, e, bilgisayara kurulan bir yazılımla, ücretsiz yazılımlar var, ücretli yazılımlar var.
Hı hı.
Bu tamamen tercihe bağlı.
Hı hı.
macOS'lara ve Windows'lara da uyumlu zaten bu yazılımlar. Bu yazılımlar sayesinde ses kayıtlarını oluşturuyor insanlar, yayıncılar.
Güzel. Tamam.
Ee, daha sonrasında ilk başta dediğimiz gibi yine podcast ekle bölümüne direkt bize gönderiyorlar. Biz Spotify ilk defa yükleyecek olan yayıncı Spotify ve, e, Apple Podcast'te kendi tarafımızdan, yani Podnet Dijital tarafından bir profil oluşturuluyor.
Tamam.
Bu profil içerisine, e, web sitemize yüklediğimiz dosyanın R S S formatı, yani R S S linki üretiliyor. Bu R S S linkiyle Spotify'a ve Apple Podcast'te kayıt yapabiliyoruz.
Okay.
Yani başvuruda bulunuyoruz.
Süper.
Bu başvuru Apple Podcast'te bir iki günü maalesef bulabiliyor.
Ha, hemen yüklenmiyor. Hemen onaylanmıyor.
Aynen. Spotify'da daha erken oluyor bu.
Tamam.
İlk başlarda biraz bu sancılı bir dönem oluyor, olabiliyor ama ondan sonrasında yeni bölümler eklendikçe zaten R S S linki direkt beslemeye aldığı için siteden çekiyor direkt. Yani web site, web sitemizden çekiyor direkt, e, dosyayı.
Okay.
O formatı da Spotify'a ve Apple Podcast'e uyarlı hale getiriyor.
Okay. Okay.
Biz de bunun altyapısını sağlıyoruz bu şekilde. Tamamen ücretsiz.
Çok Çok güzel. Peki bu bunu şimdi yaptık. Oraya da yükledik. Ee, senin sayende yüklendi.
Hı hı.
Sonra ben bununla ilgili hiçbir şey değiştiremiyor muyum? Ya da hiçbir şey izleyemiyor muyum? İstatistik alamıyor muyum? Yani ben bunu yapan kişi olarak neleri kontrol edebiliyorum? Hiçbir şey kontrol edemiyor muyum?
İlk başta haftalık olarak istatistikler geliyor. Ama Apple Podcast, Apple Podcast'teki bazı istatistikler geç düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Ona rağmen, e, Spotify'da daha çok, e, detaylı podcast, e, istatistikler oluyor. Bazen sadece, e, kaç kişi dinlemiş, kaç yayıncı var gibisinden bir üstünkörü gibi bir istatistik alabiliyoruz.
Okay.
Bunu profilini ayrıyetten oluşturacağımız bir sistemde oturtacağız.
Okay.
Direkt insanlar kendi girip kendileri istatistiklere ve kendileri, e, bölümleri paylaşabileceği bir sistem yapmayı düşünüyoruz.
Hı hı. Ulaşabilecek. Peki sonradan arandığın zaman bulunmak istiyorum. İşte o tagler, etiketler, search engine'lerde nasıl çıkacağım falan onları sen mi yok dolduruyorsun? Veya silmek istediğimde sen mi silebiliyorsun?
Hı hı.
Ben silemiyor muyum? Silmek istiyorum dediğimde nasıl olacak? Atıyorum silmek isteyecek adam.
R S S, R S S linkini oluşturduğumuz zaman o bölümün içerisinde gerekli bilgileri giriyoruz.
Hı.
Bölümün başını, yani bölüm başlığı, bölümün kategorisi ve açıklamasını direkt zaten formda yazdığı için biz oradan çekiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ona göre de etiketler oluşturup, e, linki üretiyoruz.
Anladım. İnsanlar yani onları da yazabiliyor. Bu etiketler olsun, bu bölüm olsun, bu olsun.
Hı hı. Formun içinde hepsi var zaten.
Logom da şu olsun falan diye hepsini sana verebilecekler. Sen silmek istediğinde de yine sana mı soracaklar?
Ya bölüm silmek isterlerse tabii ki biz, e, web sitemizden kaldırdığımız zaman güncellendiği için sürekli
Hı hı.
direkt olarak iTunes'tan ve Spotify'dan kalkıyor onlar, bölümler.
Silecek. Tamam. Peki, e, bu podcast yani hani radyo gibi anladım ama hani bundan mesela YouTube'dan bir şekilde reklam alınıyor. Bir şekilde YouTube'u e, YouTube üreticisi diyelim hani içerik üreticisi bir şeyler kazanabiliyor. Podcast'ten bir şey kazanılıyor mu? Hani podcast niye büyüdü?
Önceden kazanılmıyordu. Şu anki durumlarda eğer bir sponsorunuz varsa yayınlarda bahsedebiliyorsunuz.
Aha. Hı hı.
Ama daha yeni yeni, çok daha yeni bir belki bir aylık bir süreç içinde gerçekleşen bu yeni reklam, e, ağı da podcast'te, podcast'in popülerliği sayesinde entegre olacak. Ama YouTube kadar etkili olur mu?
Hı.
Onu gelecek, e, dönemde göreceğiz. Ki büyük ihtimalle olabilir çünkü ülkemizde de çok gelişen bir format haline geldi. Çok merak edilen bir format haline geldi. Yani ben işe giderken ya da bir işte meşgulken podcast dinliyorum.
Evet.
Sürekli takip ettiğim sekiz dokuz tane belki daha fazla program vardır. Şu an hepsi aklıma gelmiyor ama hepsine direkt olarak ulaşabiliyoruz.
Ya yurt Yurt dışında zaten çok hani çok daha popüler anladığım kadarıyla ama bizde de yavaş yavaş bayağı popüler olmaya başladı. Ee, peki bunu domine eden yani hangisi lider şu anda?
Aynen.
Apple'ın, e, podcast, e, ne diyelim ona? Hani platformu mu daha yoğun yoksa Evet, Spotify mı?
Dinlenme açısından. Yani
Evet. Hangisi daha çok dinleniyor?
son istatistiklerde, e, Apple Podcast bir milyon dinleyiciye ve yayıncıya ulaştı. Dinleyici mi, yayıncı mi tam yanlış olmasın ama bir milyona kadar bir dinlenmeye ulaştı.
Hı hı.
Spotify ise altı yüz elli, e, binde şu an. Zaten, e, Spotify'ın yeni, e, podcast yayıncılarının kendi bünyesine katmasından sonra podcast'e daha çok ağırlık verdi.
Hı. Hı hı.
Es-, ekstra bir podcast, e, uygulaması yapmak yerine direkt Spotify içerisinde podcast'leri kendi kategorisi halinde zaten yayınlayabiliyorlar. Orada görüntülenebiliyor.
O da süpermiş.
Yani kategori seçtiğimiz için o kategoriye göre, e, podcast'ler sıralanabiliyor.
Okay. Anladım. Tamam. Ee, peki sizin sistemde sizin hedefiniz ne? Sen kendi, e, şeyini anlatmak istersen podnetdijital nokta com'un ileride yapmak istediği ne? Şimdi bir sürü içerik oldu diyelim. Bir sürü insan geldi. Atıyorum şimdi sayıyı. Bin kişi geldi size. Bin tane içerik üreticiniz var. Ne olacak ondan sonra?
E, ilk başta bunun, e, şu an tam, e, nasıl diyeyim?
Öyle bir şey var mı yani?
Üretim süreci daha bir plan var, çalışma var.
Plan var mı? Ha.
O da, e, bu podcast madem radyodan, radyo benzeri bir türe, biz de radyodan gelip tekrar radyoya döner miyiz gibisinden bir çalışma düşünüyoruz aslında.
Evet.
Yani yayın, e, akışı sayesinde akışını ayarlayabilirsek, çünkü podcastler bazıları çok uzun, bazıları çok kısa olabiliyor.
He.
O yüzden o süreleri ayarlayabilirsek eğer, e, radyo olarak da Türkiye'deki ilk, e, podcast radyosunu, e, hayata geçirmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Hala bir yapım aşamasında, bir düşünme geçti.
Ha, sonra, sonraki dönemde pod-, podcast radyosuna dönebilir diyorsun. Peki bu da güzel bir.
Aynen, direkt can-, canlı olarak her, herhangi bir bölümden direkt giriş olarak Herkese ücretsiz olarak ulaşabilecek şekilde.
Tamam. Yani
Yani illa Spotify ya da şey olmasına gerek kalmadan, Apple Podcast olmasına ya da Google Podcast.
E peki bunu, bunun gelir, gelir kazancı nasıl olacak? Reklam üzerinden mi olacak eğer bir gelir kazancı olacaksa?
Hı hı.
Reklam üzerinden olacak.
Yani o sistemi de oluşturabilirsek reklam üzerinden yayıncılarımıza herhangi bir gelir kaynağı oluşturmayı düşünüyoruz.
Tamam. Ha. Tabii o daha sonraki adım. Şu andaki adım ama benim anladığım podnetdijital nokta com'u kullanıp kendi Podnet podcastlerinizi, kendi ses dosyaları, dosyalarınızı yükleyebiliyorsunuz ve siz de onları, e, bu gönderen kişilerin, e, ses dosyalarını, e, hem Apple'a hem de Spotify'a ekleyerek, e, bulunmasını, dinlenmesini sağlıyorsunuz ki ben onlardan biriyim.
Tabii. Podcast'imizi yükleyebiliriz. Aynen. Aynen.
Burada da tekrar edelim, edelim.
Ben de onlardan biriyim.
EnBaba, e, ye-, EnBaba ile yirmi dakika proje şey, e, programlarının kırk yedi tanesi, bundan önceki yapılmış hepsi ama hiç editlenmeden, yani neyse o YouTube'daki ses dosyası neyse ses tam halinde hiç editlenmiyor.
Direkt olarak ham hâliyle. Aynen.
Çünkü ben dinledim başkalarınkini. Onlar bayağı radyo programı gibi giriş yapıyorlar. İşte bir jingle koymuşlar.
Tabii.
İşte ha, öyle bayağı, e, konuşuyorlar işte hoş geldin.
Benimki de öyle oldu. Aynen. Çünkü tek yaptığımız bu çünkü.
Yani hani, e,
Yani yeniden başlasın.
evet.
Jingle olarak ekleme iste isteyen, eee, insanlar için tabii ki bir hizmet de sunabiliyoruz. Onlarda da sıkıntı yok. Düzenlemesini istedikleri hâlde düzenleyebiliriz.
Hı.
Bu da bir problem olmaz.
Hı.
Bunun için de tabii ki biraz daha zamana ihtiyaç var.
Hı hı. İhtiyaç olacak. Anladım. Ama siz çok güzel bir şeye başlamışsınız.
Şu anda
En azından hani podcast yapmak ve bu platformlara hazır mesela adam vardır belki. Yani başka bir stüdyoda yapmıştır, editlemiştir, sesi dosyası vesaire hazırdır. on tane mesela program yapmıştır. Attım ben bunların hepsinin sayısını. Onları der ki sana benim on tane programım var. Bunları lütfen Apple'a, e, ve aynı zamanda Spotify'a ekler misiniz deyip size gönderebilir.
Tabii. Tabii, tabii. Aynen. İlla yeni bir yayıncı olmasına gerek yok.
Tamam, güzel.
Hâlihazırda varsa yaptığı bir program, bunu direkt kendi Podnetdijital üzerinden yayınlayabiliyoruz.
Aha.
Bunu ayrıyeten sosyal medya hesaplarında banner'lar ve, eee, gönderiler olarak hem gönderi olarak paylaşıyoruz hem hikâyelerde paylaşıyoruz.
Çok güzel.
Bir de yeni bir yeni bir dönemde önümüzdeki günlerde bu yayıncılarımızın, sen de dâhil, ben de dâhil tabii, bu yayıncılarımızın oluşturduğu podcast'lerden bölümleri kesit kesit olarak, eee, gönderi olarak paylaşacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Şeyde, e, sosyal medyada. Sosyal medyada diyorsun, değil mi?
Sosyal medyada
Okay. Orada da Podnet Dijital Instagram mı?
İnsanlar belki oradan denk gelir.
Adresi ne? Onu da söyleyelim.
O da Podnetdijital.
Tamam. Podnet Dijital'in Instagram ad-, adresi var.
Podnet Dijital'de hem Twitter'da var hem de Instagram'da varız.
Tamam, süper. E, süper bir şey deniyorsunuz. E, bence çok güzel. En azından kendi adıma söyleyeyim. Benim, e, yayınlar sizin sayenizde şu anda en azından hani aranıyorsa ki bilmiyorum aranıyor mu? Yani biz mesela ha bir şunu soracağım sana. Mesela biz oraya yükledik. Benimkiler için soralım. İnsanlar kendi kendilerine bir şekilde bulabiliyorlar mı? Yoksa ille de bizim onu, e, anlatmamız, bakınız linkim budur, beni arayın bulun, orada varım mı demem lazım benim? Nasıl bulunuyor bu podcastler?
Dinlendikçe aslında istatistiklere göre Spotify sizi top listesine alıyor. O top listesinde yükselebiliyorsunuz.
He.
Tabii ki bunu sizin ilk başta ya da yayıncıların ilk başta bunu sürekli paylaşması, duyurması gerekiyor.
Duyurmak gerek. Dinlenme sayısına göre mi yükseğe çıkıyorsun yani? O doğru mu anladım?
Aynen.
Dinlenme sayısı.
Aynen.
He. Peki search
Aynı YouTube'daki algoritma gibi izlendikçe yukarılara çıkıyorsun, öneriliyorsun.
search engine gibi de bir şey var mı? İşte oraya yazabiliyor musunuz mesela? Yemek, yemek podcast arıyorum. Enbaba'yı arıyorum. Öyle şeyler de var mı?
O Google'dan gelip çekebiliyorsun.
Arama motoru.
Arama motoru şu an web, web sitemizde zaten var.
He. Ara
Direkt oradan arama yapıldığı zaman geliyor. Ama bunu şeyden yaparsak eğer Spotify veya Apple Podcast'ten şu an için o, e, o da çalışmalarımız arasında yer alıyor.
Spotify'dan.
Bunu Google gibi algoritmaya da sağlayacağız inşallah.
Okay, o da güzel. Tamam, o da zamanla olacak diyorsun yani. O da aradığında bulabilecek insanlar.
Hı hı.
E tamam, çok iyiymiş.
Aynen.
Süper. E, Sefa, e, yani aklıma gelen, bu arada yirmi dakika doldu. E, senin toparlamak, son söylemek istediğin bir şey varsa yirmi dakikanın hani dışında, e, eklemek istediğin bir şeyler varsa söyleyebilirsin. Çünkü benim aklımda olan ilk sorular işte hiç bilmeyenler için nasıl ben bunu yükleyeceğim? Ne yapmam lazım da, e, ses dosyası yapabilirim? İşte ne, ne, nerelerde çıkıyor? Bunları zaten ilk sordum. Onları da cevapladın. Süperdi. Senin eklemek istediğin bir şey varsa son olarak onları da alayım senden.
Hı hı. Yani şu an için, e, dediğim gibi podnetdijital nokta com üzerinde bulunan podcast ekle bölümünden form doldurarak insanlar, yayıncılar ya da yayın yapmak isteyenler, konuşacak, anlatacak bir şeyleri olanlar bize ses dosyalarını gönderebilirler. Onun dışında dediğim gibi ilk başta da söyleyeyim, yine ücretsiz, tamamen ücretsiz.
Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir şey yok. Herhangi bir kişisel veri saklama gibi şeyimiz de yok. O yüzden kafaları da rahat olabilir.
Hı hı. Süper.
Şu an için bakıyorum notlarım arasında şu an yok. Kısıtlı bir sistem de değil yani. Diğer Spreaker gibi firmalar kısıtlı.
Kısıtlı bir sistem ne demek? Yani?
Yani şimdi beş saatlik bir sana paket sunuyor. O paket beş saat sonra doluyor.
Ha.
Sana paralı olarak ücret ödeyerek onun üzerinden tekrar yayına devam edebiliyorsun. Bizde böyle bir şey yok.
He, anladım. Tamam. Sizde öyle bir sıkıntınız da yok. Yani bir kere yayınladıktan sonra orada sürekli kalacak.
Hı.
Değil mi?
Evet, istediğin yere kadar.
Doğru mu anladım? Tamam.
Evet.
Ee, çok güzel bir şey yapmışsınız Sefa. Yani Podnetdijital umarım, e, istediğiniz gibi yavaş yavaş gelişir, büyür. Ve insanlara da, ki ben hani hiç bilmeyenlerin çok rahat şekilde buraya size, e, ulaşıp, e, kendi podcast yayınlarını en azından bir denemek istiyorlarsa, e, kolayca, e, kullanabileceklerini düşünüyorum. Çünkü sonuçta Instagram'da içerik üreten bir sürü insan var.
Hı hı.
İşte alerji konusunda, ne bileyim yemek konusunda, gezi konusunda bir şeyler yapıyor, el işleri.
Evet.
E, bunları aynı zamanda hani podcast'te de ben, e, anlatmak istiyorum diyenler olabilir. E, onlar için çok güzel bir, e, olanak sunuyorsunuz. Ben kendi adıma en azından benimkileri yüklediğiniz için teşekkür ederim. Yani net söyleyeyim.
Evet.
Bu arada sen tek, tek değilsin değil mi? Benim bildiğim, e, Yani tek olmadı.
Arka planda aynen sırtımı yasladığım dağ var.
Heh.
Abim Batuhan var. Batuhan Ünlü.
Tamam, süper.
O da internet baba. Onunla beraber yaptık bu işleri. Zaten, eee, Teknolog Baba oluşumda da büyük emeği var. Direkt, eee, servis sağlayıcılarının hepsini o sağlıyor sağ olsun.
Süper. Çok
Şu an için devam ediyoruz.
benim için de çok değerli bir insandır. Benim ilk Cep Hikayeleri hikayesini biliyorsundur belki. Cep Hikayeleri diye bir kanal var. Ee, o Cep Hikayelerindeki benim videom çekilsin diye önerilen, önerenler oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Ha. Ondan da mesela Batuhan önerdiği, önermiş beni. Ee, ondan sonra aradılar beni. Böyle böyle size önermişler, işte konuşmak istiyoruz dediler. Mesela onun sayesinde ben orada çıktım. Yani bu net. O yüzden hani öyle e, görünmez hani şey vardır ya, e, dokunuyor böyle her insana.
Evet. <unintelligible>
E, kendisi çok öne çıkmak, yani çıkmak istese bile ben görmüyorum en azından. Belki kendi istiyordur veya bilmiyordur, bilmiyorum ama bana dokunduğunu ben kendim net hiç saklamadan söylüyorum. Senin de anladığım kadarıyla sana da çok e, artısı oluyor. Çok yardımcı oluyor.
Evet.
E, onu da anmış olalım. Yani Podnetdijital yalnızca sana ait değil.
Yok, yok.
E, ha, <laughs> orada bir ekip işi olduğunu söylemek lazım.
Yalnız benim üzerimden dönmüyor iş. Ben sadece insanlarla daha çok, eee, iletişime girip biraz daha ön planda oluyorum.
Tamam, süper.
Ama tek background'da o var.
Zaten tek başına tek başına her şey zor. Yani her şey tek başına zor oluyor. Çünkü bir yerden bir yerden eksik kalıyorsun.
Hı.
Biri sosyalleşmeyi sağlıyor, biri işte tekniği sağlıyor vesaire. Bir sürü e, böyle birlikte olmak her zaman iyi.
Ya, tek tek bu işte yok zaten. Aynen.
E, güzel bir iş çıkartıyorsunuz. E, umarım duyulur. Umarım bu yayınımızı seyredenler de merak eder, bakar neymiş diye.
İnşallah.
E, ama çok kısa son olarak söylemek gerekirse, eğer bir podcast yayınınız varsa veya yapmak istiyorsanız Podnetdijital sizin için bunu dijital ortama, internete yükleyip sizin adınıza hem Apple'da hem de Spotify'da gözükmenizi sağlayabiliyor. Ben kendi yayınlarımı e, Podnetdijital sayesinde yüklettim.
Evet.
Yüklediler daha doğrusu. E, ben yüklettim derken yani hani ben zaten vardı. E, ama hani ben özellikle podcast'e uygun olarak bir yayın yapmadım. Hani neyse o. Onu yükledik. Siz tabii ki daha güzel bir şey. Jingle koyarız, bilmem ne koyarız. Girişi böyle olur, çıkışı böyle olur. Bu hafta böyle olur.
Aynen öyle.
Her hafta yayın yapabilirler. Ha bir de öyle değil mi? Her hafta yayın yapanlar hep yüklemeye devam ediyor.
<unintelligible> İstedikleri gün. Tabii ki.
Ha, benimki öyle değil mesela. Benimkisi hani belli rutini yok. yirmi dakika oldukça o zaman yüklüyoruz biz mesela.
Hı hı.
E, ama daha, daha böyle rutin isteyenler öyle de yükleme yapabiliyorlar. E, umarım istediğiniz gibi güzel bir e, şey olur.
Tabii ki.
Hani iş diyelim buna. Ne diyelim biz buna? Proje olur. Projeniz güzel gider.
Girişim.
Ha, evet, girişim güzel bir girişim olur. E, çok kendi adıma teşekkür ederim. Başkalarına da yardımcı olursa da vallahi güzel olur Sefa.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Katıldım. yirmi dakikayı da geçtik zaten ama fena olmadı. Bu da bugün bir ilkti. İlk defa böyle bir şey yaptım.
Evet.
Sayende oldu o da. Bu da önemli. Çünkü bundan sonra burada yapmayı düşünüyorum ben eğer becerebilirsem. Bunu da aynı zamanda işte diğer platformlara da yayınlayıp, yani bir tane yayın yapıp her yere e, yayın, şey e, gitsin diye bir projem var.
Tabii. Aynen.
Bakalım olursa bunun da ilk adımı seninle olmuş oldu. Umarım, e, dinleyenler de çok olur.
Güzel.
Bu kalıcı olması için. Çünkü normalde ben Instagram'da yapıyorum. Onu kesiyorum, editliyorum bilmem ne. Tekrardan yüklüyorum. Çok zaman kaybı oluyor.
Çok zaman alıyor. Çok zaman alır.
Yani tek kişi, bir de tek kişiyim ben. Hani başka bir uğraşsa ayrı da bu böyle bir tane yapacağız. Pıt diye koyacağım. O zaman mutlu olacağım. Evet.
Aynen.
E, bu gece böyle oldu. kırk sekizinci EnBaba ile yirmi dakikada, e, podcast dünyasına bir giriş yaptık. E, ben az biliyordum. Sayesinde Sefa'nın bugün de öğrenmiş oldum. Dinleyenler de umarım keyif almışlardır. kırk dokuzunda, kırk dokuzuncu EnBaba ile yirmi dakikada bakalım ne olacak göreceğiz. E, tamam Sefa, teşekkür ederim. E, hadi o zaman iyi akşamlar diyelim herkese.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz. Hadi sağ olasın.